Galip Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Kitap Sohbetleri yayınımızın ikincisinde sizinle birlikte olmak gerçekten çok keyifli.
Teşekkür ederim, benim için de.
İlk sohbetimizde kitap okumak, kitap okumanın faydaları, sizin ne kadar iyi bir okuyucu olduğunuzdan bahsetmiştik.
Evet.
Ve sonrasında demiştik ki biz her yayınımızda bir kitabı ele alalım ve ona devam edelim. Şimdi sizin de değerli katkılarınızla Jim Collins'in İyiden Mükemmel Şirkete kitabının seçimini yaptık.
Evet. Hı hı.
Ve bu kitap üzerinde söyleşi yapmak için bir araya geldik. Şimdi neden İyiden Mükemmel Şirkete kitabını seçtiğinizin hikayesini aslında ben biliyorum ama bir de dinleyicilerimize aktarırsak bence çok keyifli olacak.
Evet. Hı hı. Hı. Evet. Neden bunu seçtik? Benim yani şimdiye kadar okuduğum iş yönetimi, liderlik konularıyla ilgili kitaplar içerisinde en çok etkilendiğim kitaplardan biriydi. 2013 yılında okumuştum bu kitabı. Hatta altında ben her kitabın bitimine not alıyorum, bitirdiğim tarihi. Daha önce söylemiştim önceki konuşmamızda.
Hı hı. Hı hı.
Tam da Haziran ayında, 2013 yılı Haziran ayında okumuşum. Şimdi yine bir Haziran ayında 2021 yılında tekrar okumuş oldum bu vesileyle. Onun için ben de size teşekkür ediyorum ve hani hiç tekrar okuduğunuz bir kitapta bazen hani yani zaten bunu okumuştum dersiniz de hiç öyle hissetmedim. Hani sıfırdan okuyormuş gibi ve belki ilerleyen yıllarda tekrar okurum diye düşünüyorum. O kadar önemli, o kadar güzel tespitler içeren bir kitap.
Değil mi?
Herkese de tavsiye ediyorum. Biz de ana başlıklar üzerinde konuşacağız zaten ama tabii ki kitabı birebir okumak bambaşka bir şey. Onu da herkese tavsiye ediyorum.
Aynen. Jim Collins 2002 yılında yazdı bu kitabı. Boyner Yayınları çevirmiş Türkçe'ye. Bence çok başarılı ve çok güzel bir çeviri olmuş.
Hı hı.
Benim için de heyecan vericiydi.
Hı hı. Evet.
Gerçekten 2 defa okumak veya 3, 4, 5 defa okumak değil mi ki?
Evet, yani evet. Eskimeyen kitaplardan bir tanesi. Ben hani o yüzden bu kitabı özellikle istedim, bu kitapla başlamayı. Hakikaten bu kitaptaki tespitler, anlatılan prensipler bence 50 yılla geçse eskimeyecek prensipler.
Değişmeyecek. Değişmeyecek. Peki.
Evet.
Şimdi ilk bölümde diyor ki iyi mükemmelin düşmanıdır.
Evet. Hı hı.
İyi mükemmelin düşmanı mıdır?
Evet.
Ne diyorsunuz?
Evet. Yani iyi mükemmelin düşmanı dediğimizde tabii ilk başta çok anlaşılır gelmiyor ama orada üzerine düşündüğünüz zaman hakikaten doğru yani. Neden? Çünkü çoğu zaman yeterince iyi olduğumuzu düşündüğümüz herhangi bir konuda mükemmele ulaşmak için çaba göstermiyoruz. Hani iyi olmak yeterli. En azından geçer not alıyoruz gibi. Ne oluyor? Bu sefer iyiye ulaşma, hani mükemmele ulaşma potansiyelimizi aslında köreltmiş oluyoruz. Dolayısıyla hedef en mükemmeli, en iyisi olmalı ki hani potansiyelimizin en üst noktasına ulaşalım. Ama genelde iyi yeterli görüldüğü için ya da şirketlerde belli bir oranda büyüme, belli bir oranda karlılık hedefleri gerçekleştiğinde genel olarak bir sorgulama yapılmadığı, herkes mutlu olduğu için ne oluyor? Mükemmele ulaşma fırsatı kaçırılmış oluyor. Bu anlamda tabii ki iyi mükemmelin düşmanıdır diyebiliriz.
Diyebiliriz.
Evet.
Peki. Kitapta Bir araştırmadan bahsediyor, değil mi? Aslında bu bir araştırma kitabı ve araştırma sonuçlarından bahsediyor.
Evet. Evet. Aha. Evet. Yani kitabı seçerken aslında benim en çok etkilendiğim konulardan birisi de buydu. Ben hani bilimsel çalışmaya, bilimsel istatistiklere de çok değer veriyorum. Hakikaten mükemmel bir araştırma örneği var. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nde Fortune 500 listesinde yer alan şirketler inceleniyor.
Evet, şirketlerle yapılmış.
30 yıllık bir periyotta, yani 1965'ten 1995'e kadar olan 30 yıllık bir periyotta Amerika'daki Fortune 500 listesinde yer alan bütün şirketler tek tek incelenip belli kriterler çerçevesinde eleme yapılıp en sonunda 11 şirkete düşüyor. Belli bir dönemde 15 yıllık bir periyotta bulunduğu sektörün ve önceki kendi performansının minimum 3 katı büyüme hızına ulaşan şirketler sadece değerlendirmeye alınıyor. Bunların içinde de kendi bulunduğu sektör ekstra bir büyüme kaydettiyse, ondan dolayı hani bu büyük büyüme performansı geldiyse o şirketlerde elenip sadece geriye dediğim gibi bu kalan 11 şirketin ortak özellikleri üzerinden bir çalışma yapılmış. Genel araştırmanın kriteri bu şekilde. Ondan sonra da şirketlerin ortak özellikleri üzerinden doneleri vermeye başlıyor kitap.
Burada birçok değişik sektör var. Çok değişik sektörlerden birçok büyük firmalar, Fortune 500 firmaları arasında araştırmalar yapılmış.
Evet. Evet, burada önemli olan dediğim gibi yani belli bir süre bu şirketler 10-15 yıllık bir süreçte ortalama bir büyüme gösteriyorlar. Hatta bazen ortalamanın biraz aşağısında bir büyüme gösteriyorlar. Ondan sonra bir yerde bir kırılma oluyor. O kırılma anından sonra önceki performanslarının ve genel sektör ortalamasının minimum 3 katı büyüme göstermeye başlıyorlar.
Büyüme gösteriyor.
Ve 15 yıllık bir periyot boyunca istikrarlı olarak. Ve dediğim gibi biz bu 11 firmanın liderlerinin özellikle ortak özellikleri üzerinde konuşacağız.
Doğru. Evet, şimdi lider demişken bu şirketlerin CEO'larının, liderlerinin ortak özellikleri var.
Evet.
Mesela sizi en çok etkileyen, şaşırtan neler oldu CEO'ların özelliklerinde?
Evet. Bir tanesi çok önemli bir konu. Bu firmaların %90'ı, neredeyse tamamı diyebiliriz. Bu büyük yukarı doğru kırılmayı, ivmeyi sağlayan liderler dışarıdan büyük transferlerle gelen yöneticiler değil. Firmanın içinden yetişen, yani çekirdekten yetişen, hani firmanın kurucusu, bazılarında firmanın zaten kurucusu ya da kurucularından biri.
Çekirdekten.
Bazılarında da firmaya alt kademelerde bir çalışan olarak başlayıp basamakları tırmanıp en sonunda firmanın liderliğine yükselen, çekirdekten yükselen kişiler. Ortak özelliklerinden biri bu yani çok böyle spektaküler, müthiş transferlerle gelen kişiler değiller yani.
Evet, yani başarıyla ücretin bir bağlantısı olmadığı ortaya çıkıyor. Bir de şöyle bir cümle benim çok dikkatimi çekmişti. Bu iyiden mükemmele ulaşan bu 11 şirketin CEO'ları ve üst düzey yöneticileri sadece ne yapacaklarına değil, ne yapmamaları gerektiğine de en az ne yapacakları kadar odaklanıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Konu işe geldiği zaman, hedeflere geldiği zaman müthiş konsantre ve inanılmaz fokus olmuş kişiler. Yani sonuç odaklı ve o sonuca ulaşmak için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, her şeyleriyle başarı için koşturan insanlar. Hani mütevazilikle o profesyonel çalışma tutkusunun bir arada olduğu liderler.
Evet. Bir de liderlikle ilgili ve yönetimle ilgili değişik seviyelerden bahsediyor kitap.
Evet. Evet. Bu seviye 5, düzey 5 liderler olarak tanımlanıyorlar. Demin bahsettiğimiz gibi ana özellikleri çok mütevaziler ama aynı zamanda da inanılmaz profesyonel ve hedef odaklı liderler. Bir diğer özellikleri de başarı geldiği zaman bu başarıyı kendilerine mal etmiyorlar. Yani ben çok şanslıydım.
Ha.
Bu başarı ekibimin başarısı. Ne kadar şanslıyım ki böyle mükemmel bir ekiple çalışıyorum diyorlar.
Evet.
Ama bir başarısızlık meydana geldiğinde de bütün sorumluluğu üzerlerine alıp sorumluluk bende, benim hatalarım vardı ve bunu düzeltmek için elimden geleni yapacağım şeklinde yaklaşıyorlar.
Önemli. Bu 5. seviye liderlerin ekiplerini kurma aşamasında benimsedikleri bazı prensipler var.
Evet. Prensipler var.
Aslında disiplinler var. Belki biraz onlardan bahsetmek lazım.
Evet, evet.
Kitabın temelini oluşturan disiplinler.
Evet. Evet. Zaten hani kitapta 6 tane temel disiplin var. Bunları ikişer ikişer gruplamış. İlk kısım disiplinli insanlar diyor. İlki demin bahsettiğimiz seviye 5 liderler.
Hı hı.
İkincisi de önce kim sonra ne kavramı. Yani önce çalıştığımız insanlar, ondan sonra ne yapacağımız.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bir otobüs örneği veriliyor kitapta. Hani şirketi bir otobüs olarak düşünürsek önce doğru insanları otobüse bindirmemiz gerekiyor. Ondan sonra yanlış insanları, yani hedefe ulaşmakta bize yardımcı olmayacak kişileri otobüsten indirmemiz. Ondan sonra da otobüse bindirdiğimiz kişileri doğru koltuklara oturtmamız. Bu otobüs konsepti bana çok ilginç ve faydalı geldi. Hani olayı anlamak için. Ve önce dediğim gibi doğru insan, yani şirketin değerleriyle uyumlu, kendi kendine motive, şirketi sahiplenen, ayrıca ekstra motive edilmesine gerek olmayan doğru insanlar, doğru iş paydaşlarını bulmak aslında. Sonra dediğim gibi bunları doğru yerlere, yani doğru görevlere adapte etmek. En kritik konulardan bir tanesi bu. Burada bir de 3 tane kısa prensipten bahsediliyor burada. Hani otobüse doğru insanları bindirip yanlış insanları indirmek konusunda.
Hı hı.
Diyor ki işe alım sürecinde eğer şüphe içindeysen, hani ya olur mu olmaz mı, ya bu kişi uygun mu değil mi diyorsan alma diyor. Almıyorlar. Önce emin oluyorlar. Hani hakikaten bize hedeflerimizde yardımcı olacak, bundan eminim diyorlarsa çalışıyorlar o kişilerle birlikte.
Hı hı.
İkincisi, eğer hedeflere beraber yürüyemeyeceğini düşünüyorsa o kişinin bir an önce yolları ayırıyorlar. Fakat eğer doğru insansa, gerçekten şirketin değerleriyle uyumluysa ama halihazırda bulunduğu görevle ilgili bir problem varsa da o insanları kaybetmiyorlar. Onları farklı bir koltuğa oturuyorlar. Farklı bir göreve, daha faydalı olabileceği bir göreve adapte ediyorlar. Ama en kritik konu doğru insanı, aynı değerleri paylaşıp birlikte yol yürüyeceğiniz insanları bir kere bulduğunuz zaman kesinlikle bırakmayın deniyor. Üçüncü olarak da en iyi personelini, en iyi değerlerini, en büyük fırsat gördükleri yerlerde değerlendiriyorlar. Fakat Mükemmel şirketler için böyle ama iyi şirketler ne yapıyor? Problem gördüğü yere en iyi değerlerini, en iyi personelini orada değerlendirmek istiyorlar.
Problem gördüğü yere en iyi elemanlarını veriyor.
Fakat problemi çözdüğünüz zaman sadece iyi oluyorsunuz. Fakat bu mükemmelliğe götürmüyor. En iyi değerlerini, en iyi personelini, en iyi fırsatların olduğu, şirkete en çok katma değer kazanabilecek yerlerde değerlendirdiğiniz zaman mükemmele doğru gidebiliyorsunuz.
Çok doğru.
Burada yani üç ana prensip bana çok etkileyici geldi. Üçü de hakikaten bence çok önemli. Çok önemli.
Peki burada şimdi biraz Türkiye'ye bakmak istiyorum. Yani aslında ülkeler arası bu prensiplerin değişmesi doğru mu veya normal mi?
Evet.
Bu çok üzerinde konuşulması gereken bir konu ama biz bu üç prensibi Türkiye'deki işletmeler adına genel anlamda ne kadar uygulayabiliyoruz?
Hı hı.
Yani gerçekten şüphe duyduğumuz elemanları veya en azından tereddüt ettiğimiz elemanları işe almıyor muyuz? Veya ya birini işten çıkarma zamanı geldiğinde hemen çıkarabiliyor muyuz? Hatta mesela ya gitse de ne kadar iyi olur falan dediğimiz kişiler gittiğinde işten işten <laughs> sevinmeyi becerebiliyor muyuz?
Evet,
Ve üçüncüsünde de en önemlisi en iyi elemanlarımızı fırsat bölgelerinde değerlendirebiliyor muyuz? Ve bu nasıl, uygulaması nasıl bizde?
yani benim gözlemim genellikle maalesef bu konularda çok eksik. Yani Türkiye'deki şirketler bana göre genelde çok eksik. Çünkü bizim biraz kültürümüzden de kaynaklanıyor sanıyorum. Yani bir yere acil bir personel lazımsa hani vakit kaybetmemek için genelde çok içimize sinmese bile belki hemen alıyoruz. Bir an önce sorun çözülsün diye belki. Belli bir arada çalıştıktan sonra belli bir süre tabii belli bir hatır oluşuyor. Hani <clears throat> o insan o işte verimli olmasa bile hatta belki kendisi de mutsuz oluyor ve diğer değerli elemanların, yani daha verimli elemanların da verimini düşüyor. Çünkü o diğer verimli elemanlar da onun açığını kapatmak için belki farklı yerlerde enerjilerini tüketiyorlar. Bu sefer genel bir umutsuzluk da oluşuyor. Fakat buna rağmen gerekli adım atılamıyor genellikle. Ne oluyor? O kişi kendisi ayrıldığı zaman belki mutlu olunuyor. Fakat aslında buradaki kriter kitapta da söyleniyor. Şunu düşünmek gerekiyor. Yani eğer bu kişi kendisi ayrılırsa biz mutlu mu olacağız? Eğer mutlu olacaksak demek ki doğru kişiyle çalışmıyoruz.
Çalışmamışız. Baştan bir hata yapmışız.
Bu aslında bir test kriteri. Yani ya da ben kendim işte bir iş buldum ayrılıyorum ya da farklı bir fırsatı değerlendireceğim dediğinde çok üzülüyor muyuz? Eyvah hani seni kaybetmememiz lazım mı diyoruz o zamanki doğru insan. Bunu demiyorsak demek ki bir problem var. Maalesef bu konularda bence Türkiye'deki şirketler olarak eksiğimiz var. Evet.
Eksiğimiz var. Yapılması gereken farklı proses, farklı yöntemlerle bunu değiştirmemiz lazım.
Evet. Evet. Hı hı.
Peki bir de gene disiplinlerden bahsettiğimizde düşünce disiplini dediğimiz bir kavramdan da bahsediyor değil mi kitap?
Evet.
Bu düşünce disiplini aslında hem işe alımda hem iş süreçlerinde her konuda gerçekten önemli bir düşünce tarzı.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu da beni çok etkiledi açıkçası.
Evet.
Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet. İlk kavram disiplinli insanlardı. 5. düzey liderlik ve Önce kim otobüse kimleri alacağız, daha sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz konusuydu. İkinci olarak neye geçtik? Disiplinli düşünceye geçtik. Buradaki ana başlığımızda acımasız gerçeklerle yüzleşmek.
Evet.
Yani mükemmele ulaşan firmaların başlıca özelliklerinden bir tanesi de belki herkesi rahatsız eden, konuşmak istenmeyen fakat şirketin amaçlarına ulaşması için çok kritik olan konuları rahatlıkla dile getirip tartışılabilecek bir ortam oluşturmak.
Hı hı.
Bu yapılmadan tabii ki acımasız gerçeklerle yüzleşilemiyor. Sorunlar ertelendiği zaman da şirketin mükemmele yürümesi mümkün olmuyor.
Çok güzel bir benzetme var orada. Diyor ki taşı kaldırdığınız zaman altında gördüğünüz şeyleri ya hemen taşı tekrar itebilirsiniz ve görmemezlikten gelebilirsiniz ya da o taşı kaldırıp altındakileri eşeleyip orada gördüklerinizle başa çıkmaya çalışabilirsiniz diyor.
Evet.
Aslında işletmelerin yaptığı şeylerden bir tanesi o. O taşı kaldırıp bazen böyle hemen tekrar görmemezlikten geliyorlar. Bu da işte bu acımasız gerçeklerle yüzleşmeden korkmak
Evet. Evet. Yani belki burada bazı örnekler vermek gerekirse, örneğin halihazırda yaptığımız işte mağazalarımız var. Belki belli mağazalarımız zarar ediyor. Hani bunları örneğin belki kapatıp farklı bir konsepte geçmek gerekiyor. Acımasız gerçekle yüzleşip hani artık bu tarz mağazaların kâr edeceği bir ortam yok. Bizim konsepti değiştirmemiz lazım. Ama bu gerçekle yüzleşilmediği zaman ne oluyor? Sorun büyüyerek şirketin genel karlılığını çok olumsuz etkileyebiliyor. Bunun gibi fakat bu konuların rahatlıkla konuşulabileceği bir ortamın oluşması lazım. Bunun için de cevaplarla değil de sorularla yönetim. Yani nedir?
yönetilebilmesi.
Şirketteki kritik pozisyondaki kişilere ne düşünüyorsun? Konuyu anlamama yardımcı olur musun? Sence ne yapmamız lazım? Bunları rahat bir ortamda dile getirebilecekleri bir ortam sağlamak gerekiyor. Ve bir suçlama ortamı değil de sorunu teşhis edip beraberce çözüm bulma ortamı oluşturmak çok önemli. Acımasız gerçeklerle yüzleşebilmek adına.
Hı hı.
Bir de kırmızı bayrak mekanizmaları deniyor. Yani belli doneler, belli kriterler olacak. Örneğin karlılık seviyesi belli bir yüzdenin altına düştü ya da belli anahtar performans göstergelerinde ciddi düşüş var. Hemen kırmızı bayrak orada kalkıp bir araya gelip sorun nerede? Bu şekilde devam etmeli miyiz? Başka bir çözümü bulmalıyız? Ya da belki kısa vadede bize acı verse de atıyorum bu departmanımızı komple kapatmalı mıyız? Bunların rahatlıkla konuşabileceği bir ortamın oluşması çok önemli.
Ben kendi adıma burada izin verirseniz bir ilave yapmak istiyorum. Genelde ekibin doyasıya tartıştığı, diyalogların belki zaman zaman sertleştiği ve fakat herkesin yine arkadaşça çıkabildiği toplantıların yapılabilmesi lazım.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Bununla ilgili çok güzel bir kitap daha var. Ekiplerin 5 Temel Aksaklığı diye. Tartışma, çatışma olmadığı ekip toplantılarında sonuca ulaşmakmış gibi yapmak doğruya götürmüyor ekipleri ve işletmeleri.
Hı hı. Kesinlikle.
Bu da iyiden mükemmele gidilemeyeceğini, hatta belki iyide bile kalınamayacağını çok net bir şekilde ortaya koyan konulardan bir tanesi.
Evet. Evet. Yani evet. Orada hani herkesin, ekipteki herkesin hani amacın bir suçlama olmadığı, Amacın ortak bir doğruyu bulmak olduğu konusunda rahat ve kendini çok rahat ifade edebileceğini hissetmesi gerekiyor.
Evet.
Ve bu yapılamadığı zaman dedik ya, doğru insanları almak, o işe almış olduğumuz, birlikte çalıştığımız o doğru insanlar, hani kendinden motive insanlar bile demotive olmaya başlıyor. Eğer o acımasız gerçeklerle yüzleştiremeyip de yanlışta ısrar edilirse değerli insanlarımızın motivasyonunu da bozmuş oluyoruz.
Peki kitapta bir de şöyle bir hikaye var. Kirpi misiniz, tilki misiniz? Güzel anlatıyor. İsterseniz bir de ondan bahsedelim.
Kesinlikle. Kitapta diyor ki tilki birçok yol bilir, birçok şey bilir, birçok taktik kullanır ama kirpi sadece bir tek şeyi bilir ama onu da mükemmel yapar. Tilki kirpiyi avlamak için işte farklı yollardan geliyor, yavaş geliyor, hızlı geliyor, bekliyor, farklı stratejiler geliştiriyor ama kirpi sadece tek bir şey yapıyor. Tilkinin yaklaştığını hissettiği anda hemen top haline geliyor ve yuvarlanmaya başlıyor. Tilki çaresiz kalıyor. Neden? Tilki birçok yol biliyor ama hiçbir şeyi mükemmel yapamıyor. Fakat kirpi o tek mükemmel yaptığı şeyle top haline gelip bir anda yuvarlanarak rakibini bertaraf ediyor ve hayatta kalıyor. Yani kirpi konseptinin çıkış noktası bu.
Evet.
Bir tek bir şeyi basit, basit bir prensibi mükemmel bir şekilde uygulamak.
Evet.
3 tane çemberden bahsediyor kirpi konseptinde.
Kirpi konsepti.
3 tane çemberden bahsediyor. Ve bunların kesişim noktası bizim varmak istediğimiz nokta, içinde kalmak istediğimiz nokta. İlk çember nedir? Şu soruyu sorun diyor. Dünyada en iyi bu işi ben yapıyorum ya da biz yapıyoruz diyebileceğiniz iş ne? Bunu anlayın.
En iyi olduğunuz şey mi? Evet.
Evet, en iyi olduğunuz şey. İkinci nokta, ikinci çember tabii ki bu işin ekonomik getirisi olmalı. Yani karlı olmalı. Şirketin hayatiyetini devam ettirebilmesi için, hayatta kalabilmesi için kar üretebilmesi gerekiyor. Bu yapacağınız işin ekonomik getirisi var mı? Bunun için anahtar göstergeleriniz, anahtar performans göstergeniz ama fakat burada anahtar performans göstergesini belirlerken öyle hani 10 tane, 20 tane falan değil. Bir tane, belki 2 tane. En kritik. Mesela nedir? Çalışan başına karlılık, mağaza başına müşteri sayısı gibi gibi. Hani basit ama sizi hedefinize ulaştıracak basit ama en kritik.
Evet, evet, evet.
Temel gösterge neyse bunu keşfettiyseniz eğer mükemmeli yakalama şansınız çok daha yüksek oluyor. Fakat bunu bulamadıysanız birçok farklı kritere baktığınız zaman sürekli bir yön değiştirme, sürekli bir kararsızlık hali oluşuyor. Bu da tabii sizi hedefe ulaştırmakta geri bırakıyor. Üçüncü olarak da nedir? Bence çok önemli, belki de en kritik olan derin tutku duyduğunuz konu ne? Gerçekten o işe bir tutku duyuyor musunuz? Tutkunuz var mı? Ve bu tutku sonradan üretilebilecek bir şey değil. İçten gelen bir şey. Yani sonradan üretilebilecek, içinize sonradan sokulabilecek bir duygu değil yani.
Değil mi?
Evet, örneğin Starbucks. Şimdi hani ne diyor? Koyu kavrulmuş kahve deneyimini herkes için mümkün hale getirmek. Tutkusu bu yani. Çıkış noktası bu. Onu da yeni okumuştum.
Nedeni bu.
Geçen ay okudum onun hikayesini de oradan Aklımda kaldı.
Hı hı.
Hani bu konuda tutkusu var ve sürekli kendini motive etmesini sağlayan bir amacı var. Hani bu var mı yok mu? Bunu check edin diyor, sürekli kontrol edin diyor. Ve bu üç çemberin kesişim noktası içinde kalmak çok kritik. Bana göre kitabın ana omurgası aslında burada. Yani bu üç çember ve kirpi konsepti konusunda.
Üç çemberde.
Evet.
Evet, kitapta şirketlerin hem ekonomik ölçütlerinden bahsediyor. Bunlar çok güzel.
Evet.
İşletmelerin örnek alabileceği ölçütler ve kavramlar var orada.
Evet.
Hem de onların dünyanın en iyisi veya kendi alanlarında en iyisi olabilecekleri konular da var. Yani o kavramlar da var.
Evet. Evet.
Onları okuduğumda ben dedim ki aha, gerçekten aslında çok basit.
Hı-hı.
Çok basit şeylerden yola çıkıyoruz.
Evet.
O kadar karmaşık değil iyiden mükemmele gitmenin yolu.
Hı-hı. Evet. Evet. Evet.
Burada disiplin ve odaklanma.
Evet, kesinlikle.
İşin sırrı disiplin ve odaklanmadan geçiyor.
Evet. Evet. Bize bir konseyden bahsediyor kitapta. Bir konsey önerisi var.
Hı hı.
Biz halihazırda yaptığımız işi devam etmeli miyiz? Ya da atıyorum yeni bir iş önerisi geldi buna. Bu işe girmeli miyiz, girmemeli miyiz? Bunları sürekli o konseyde tartışın diyor.
Müthiş.
Yani sürekli bunu check edin, kontrol edin. Bu kesişim kümesini, üç çemberin kesişim kümesi içinde miyiz, değil miyiz? Burada da mühim olan nedir? Bu üç çemberle ilgili soruları doğru sormak, bunu bir diyalog ve müzakere ortamı içerisinde yapmak ve amacın olayın fotoğrafını çekmek ve analiz etmek olduğu duygusunu herkese vermek, herkes rahatlıkla kendini ifade edebilsin diye. Bunlar yapıldığı zaman sonuç ne çıkarsa çıksın çok büyük ihtimalle doğru sonuç çıkıyor. Ve şu var, hani biz belki bu işte en mükemmel olmayabiliriz ama bizim en mükemmel olacağımız, en iyi olacağımız işler mutlaka var. Ve hep beraber o işi bulup oraya odaklanıp orada büyüyeceğiz. Buraya varmak önemli olan mükemmel şirketler için. Disiplini düşünce dedik.
Disiplinli düşünce dedik. Şimdi son olarak da disiplinli aksiyonlarda sıra.
Aksiyon. Doğru mu?
Evet, aynen öyle.
Evet, disiplin aksiyon dedik. Aslında kitabın diğer, aslında genel anlamda ana konsepti üç çember dedik ama tek bir kelimeyle ifade edersek de aslında disiplin. İlk başta da konuştuğumuz gibi bu üç çemberin kesişim kümesi içinde kalmak için yapmamız gerekenler kadar yapmamamız gerekenler de çok önemli. Fakat bu disiplin derken de hani despotça bir baskı ortamı değil. Sadece prensiplere sıkı sıkıya bağlılık konusu çok önemli. Ve eğer gerçekten kendinden motive insanları, kendinden disiplinli insanları o otobüse bindirebilmişsek eğer, tekrar tekrar onları bir daha bu disiplinli bir aksiyon içerisinde yer almak için motive etmemize gerek de olmuyor.
Gerekmiyor, evet.
Gerekmiyor. Yani onlar zaten kendiliğinden motive oldukları için ve o üç çember konseptini çok iyi özümsedikleri için zaten onlar sizi gitmeniz gereken yere götürüyorlar.
Götürüyorlar. Bir de teknoloji var tabii, değil mi? Yani teknoloji de aslında işletmelerde hızlı değerlendirilmesi gereken ve gündeme alınması gereken çok önemli bir kavram.
Evet.
Ve bu CEO'lar teknolojiye yaklaşırken farklı bir bakış açısıyla yaklaşıyorlar.
Evet, kesinlikle. Evet. Ve burada hani aslında biraz şaşırtıcı bir tespit var.
Genelde şey düşünülür ya, hani en mükemmel şirketler teknolojide de en önde olanlardır. Teknolojileri ilk kullanılanlar, ilk adapte olan şirketlerdir, en mükemmel şirketler diye öyle bir algı var genelde. Ama aslında yapılan araştırmada bu kitabın bulduğu sonuç öyle olmadı.
Evet.
Yani mükemmel şirketlerin liderleri teknolojiyi ilk 5 faktör içerisinde başarılıyı götüren kendilerini ilk 5 faktör içerisinde saymıyorlar genellikle.
Evet.
Teknoloji daha sonra geliyor onlar için. Bu da ilginç bir tespit aslında.
İlginç bir tespit, evet.
Orada da dediğiniz gibi o üç çemberin kesişim kümesi içinde kalmalarına fayda sağlayacaksa eğer o teknoloji, onu hızlıca adapte ediyorlar. Fakat önce bunu bir test ediyorlar. Yani biz ekonomik getiri anlamında, tutku anlamında ya da en iyi olmamıza fayda sağlama anlamında bu teknolojiye ihtiyaç duyuyor muyuz? Yani hemen adapte etmemiz gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Önce bunu test ediyorlar ama ya rakipler bunu yapıyor, şöyle bir teknoloji getirmişler, hemen biz de yapalım. Eyvah geride kaldık korkusuyla hareket et. Korkuyla değil, kendi prensipleri çerçevesinde disiplinli bir tartışma ya da müzakere ortamında değerlendirerek karar verip o teknolojiyi ondan sonra adapte ediyorlar.
Bir de tüm bu yapılanların, yani kirpi konsepti içerisinde yapılan tüm değerlendirmelerin ve alınan tüm kararların işletmenin içerisinde bir çarka oturuyor. Ve bu çark dönmeye başlıyor. Değil mi?
Evet, evet.
Ben burada biraz şeye benzettim bunu. Bizim Action Coach'ta bir söylem var. Size bağımlı olmadan tıkır tıkır çalışan, ticari, karlı ve nakit akışı yaratan işletme gibi. Yani aslında biraz benziyor.
Evet.
Yani çarkın kendi kendine dönmesi ve bu çark bir süre sonra hızlanmaya başlıyor. Buna da dönüşüm çarkı demiş. Bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Bu çark nasıl döner? Nasıl dönmeye başlıyor?
Evet, evet. Yani burada hayalimizde böyle dev bir çark aslında canlandırabiliriz. Yani belki 10 tane insan boyunda çapı olan bir dev bir çark düşünelim.
Evet, evet, evet.
Bunu ekip olarak, şirkette çalışan ekip arkadaşları olarak yokuştan yukarı itiyoruz.
Hep benim. Evet.
Adım adım, adım adım. Bu adımların her biri de belki verilen kararlar, alınan aksiyonlar bir birikim oluşturuyor. Bu birikimle, o güçle adım adım, adım adım, her adımda belki bir santim daha yukarı, bir santim daha yukarı itmeye çalışıyoruz, itiyoruz, itiyoruz. Ama tabii ki bu üç çemberin kesişim kümesi içerisinde kalarak itiyoruz, itiyoruz.
Hı hı.
Tabii ki doğru insanlar, kendinden motive insanlar olması gerekiyor ki hani yeterli gücü oluşturabilirim iterken ve bir momentum oluşuyor. Belli bir noktaya geldikten sonra o zirve bir yerden sonra hani yokuşu aştığınız anda korkunç bir hızla o çember kendi kendine dönmeye başlıyor ondan sonra. Aslında bu dönüşüm çarkı konsepti de bu. Ve mükemmellik aslında böyle genelde popüler kültürde bir kahramanlık kültürü var ya. Bir anda bir kişi çıktı ve işte mucizevi bir aksiyon aldı, mucizevi bir hareket yaptı ve şirket bir anda uçuşa geçti.
Öyle bir şey.
Hani böyle bir şey reel hayatta yok. Ve mükemmel şirketlerin hiçbirinde de böyle bir konu yok. Yani bir anda bir patlama olmuyor. Hani bir anda bir parlama gösteren şirketler zaten orada çok kısa süre kalabiliyorlar.
Kalıcı değiller zaten, değil mi?
Kalıcı olamıyorlar. Dolayısıyla belli sonuçları ekiplerine gösteriyorlar. Hani bir sonuç aldıklarını, ilerlediklerini somut olarak ortaya koyuyorlar. Yoksa Ya ileride şunu yapacağız, bunu yapacağız, şöyle büyüyeceğiz. Hayaller değil. Gerçek somut adımlar. Bakın buradaydık, buraya geldik. Buradaydık, bakın bir adım daha yükseldik. Hedefe biraz daha yaklaştık.
Evet.
Somut sonuçları kendinden motive, o otobüse bindirdiğimiz doğru insanlara o somut sonuçları göstermemiz ve onların motivasyonunu korumamız gerekiyor. Ve şöyle bir konu var aklımda kalan yine bu konuyla ilgili. Biz genelde mesela bir yıl içerisinde varabileceğimiz noktayı abartıyoruz. Yani çok daha fazla ilerleyebileceğimizi düşünüyoruz.
Hmm.
Fakat istikrarlı bir şekilde adım adım ilerleyerek 10 yıl sonra varabileceğimiz noktayı da daha küçültüyoruz gözümüzde. Yani yapabileceğimizden çok daha azını hayal ediyoruz. Aslında o birikimin gücü düşündüğümüzün çok üzerinde. Yani kısa vadede belki hayal ettiğimiz kadar büyük ilerleme olmuyor. Fakat devam edersek adım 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 uzun vadede düşündüğümüzün çok üstünde bir momentum yakalayabiliyoruz.
Evet.
Yani en kritik örneklerden bir tanesi de buydu bence kitaptaki. Mükemmeli yakalayamayan firmalar için şunu söylüyor. Farklı fırsatları gördüklerinde sürekli yön değiştiriyorlar. Yani şu işe de girelim. Ha bak başkaları bunu yapıyor, biz de bunu yapalım. Ya bu olmadı. Ya şu işe yönelelim. Sürekli yön değiştiriyorlar. Bu sefer ne oluyor? O momentumu yakalayamıyorlar. Yani o çok büyük bir çarkı grubu olarak istediğinizi düşünün.
Yakalayalım.
Sürekli yön değiştirseniz farklı yönlere hedefe ulaşmanız mümkün değil. O yani tepe noktasına ulaşıp da ondan sonra o müthiş bir hızla dönmeye başlaması mümkün olmuyor.
Tabii.
Bu da bir kıyamet çarkı demek. Yani sürekli yön değiştirip karar verememek, nereye gideceğine karar verememek şirket için kıyamet çarkına dönüşüyor.
Evet. O da zaten kirpi konseptine göre hareket etmedikleri için, üç çembere göre hareket etmedikleri için birçok değişik karar uyguluyorlar.
Evet.
O da zaten çarklarının dönmemesine sebep oluyor.
Evet. Evet.
O yüzden de adı kıyamet çarkına dönüyor onlarınkinin.
Evet. Evet.
Evet, mükemmel şirket olmakla bitmiyor ama değil mi?
Evet. Mühim olan kalıcı olmak.
Devamı da var. Kalıcı olmak. <laughs>
Evet, kalıcı olmak. Kalıcı olmayı başarmak tabii ki önemli olan.
Hı hı.
Jim Collins'in ilk kitabı zaten en meşhur, yani dünyada büyük satış rakamlarına ulaşan kitabı Built to Last kitabıydı. Yani kalıcı olmakla ilgili.
Kalıcı olmakla ilgili. Hı hı.
Evet, orada da en kritik nokta mükemmelliği yakaladıktan sonra şirketin varoluş amacına, değerlerine bağlı kalarak büyümeye devam etmek. Varoluş amacı ve değerler burada çok kritik. Ve yine aklımda kalan birbiriyle çelişkili gibi gözüken kavramları bir arada hayata geçirebilmek. Ne gibi? Değişimle devamlılık, özgürlükle sorumluluk, amaçla karlılık. Yani bunlar aslında birbiriyle çelişkili gibi gözüken kavramlar ama bu ikisini ya da birkaçını aynı anda hayata geçirebilen şirketler kalıcılığı sağlayabiliyor. Ama burada temel konu varoluş amacına bağlı kalmak.
Evet. Evet. Yani bazı şeyleri hem koruyabilmek hem değiştirebilmek, değil mi aynı zamanda?
Evet, evet, kesinlikle.
Evet.
Hı hı.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Bu ikisini birden yapabildiğiniz zaman zaten kalıcı olmayı da başarmış oluyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Ve Şöyle de bir konu var.
Peki.
Hani aslında en başta da konuştuk ya. Yani mükemmel, neden mükemmel olmak lazım? Bir potansiyelimizi gerçekleştirmek adına, yani yapabileceğimizin en iyisini yapmak adına ulaşabileceğimiz en iyi yere ulaşmak için iyi olmak yeterli değil. Mükemmel olmak gerekiyor ki bu hepimizin içinde ya da her şirketin içinde aslında bu potansiyel var. Yani bu potansiyel varken doğru adımlar atarak bunu neden değerlendirmeyelim? Ki bunu değerlendirdiğimiz zaman mükemmeli yakalamanın verdiği haz hem kişisel yaşamımızda da aynı şekilde, şirketler için böyle ama kişisel yaşamda da böyle. Hani ben yapabileceğimin en iyisini yaptım. Olabileceğim en iyi yere en mükemmel şekilde ulaştım duygusunu hissettiğimiz zaman hani yaşamımızın bir anlamı oluyor ve bu gerçekten insanın özündeki o anlam arayışı dedik ya, o anlam arayışı insanın yaptığı ne yaparsa yapsın varoluş amacına eğer hizmet ettiğine inanıyorsa gerçekten bir iç huzuru oluşuyor.
Anlam arayış.
Öbür türlü amacını bilmeden yürüyen bir insan ya da şirket nereye varırsa varsın o mutluluğu, o tatmini yaşaması bence mümkün değil. Yani kitabın bence ana fikirlerinden birisi de buydu.
Birisi de buydu. Bu çember konseptini, yani kirpi konsepti kişisel anlamda da uygulanabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ne dersiniz?
Evet. Kitabın sonunda bu konuya da giriyor aslında. Dediğiniz gibi özel hayatımızda da eğer bu üç çember konseptini, kirpi konseptini uygulayıp o kesişim kümesinde kalmayı başarabilirsek kişisel mutluluğumuz adına da ya da hayatımızda yaptığımız işlerin mükemmel olması ve yapabileceğimizin en iyisini yapıp manevi tatmine de ulaşmak anlamında bize çok güzel bir rehberlik yapabilir diyorum ben de. Aynı şekilde katılıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok keyifli ve muhteşem bir sohbetti.
Rica ederim.
Umarım dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz de aynı keyfi alacaklar.
Rica ederim. Hı hı.
Bir sonraki kitabımızı merakla bekliyorum. <laughs>
Evet, evet. Ben de şu anda bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. <laughs>
Evet, ben de bilmiyorum ama umarım ki dinleyenlerin faydalanacağı güzel bir tercih yapabiliriz.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Evet.
Peki, teşekkürler diyorum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun.